İleriden sağa sapalım lütfen. Alana gitmeden önce bir yere uğrayacağım.
Peki efendim.
Aa, sen nereye?
Pazara gidiyorum. Köşeye kadar babamla yürüyeyim dedim.
Hani beraber gidecektik?
Çok rüzgar var. Allah korusun nikah üstü üşütürsün falan.
Öğleden sonra düzelir belki. Dükkana gelirsiniz, beraber kıyafet bakmaya gideriz. Nikah için?
Hiç, hiç gerek yok. Benim kıyafetim var.
Sormadım. Sen gelinlik giymek ister miydin? Gidip bakalım.
Yok, istemem.
Sorarsan tabii istemem der. Hangi genç kız gelinlik giymek istemez ki?
Ben istemiyorum Makbule, lütfen.
Yapma Lamia. Bu hayatta bir kere giyiliyor.
Israr etmeyin ne olur. Gerçekten istemiyorum.
Sen bilirsin.
Aşk olsun.
Çocuk bugün geç gelecek. Dükkanı ben açacağım. Geliyorsan gel, yoksa çıkıyorum.
Tamam, tamam. Canının çektiği bir şey var mı? Getireyim.
Yok, sağ ol.
Otur sen, fazla yorma kendini. Hadi görüşürüz Lamia.
Güle güle.
Hı hı.
Çıkmadı bu da. Çıktılar, çıktılar.
Çek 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 hadi.
Bu kız o değil. Adam gördü, geliyor.
Baba ne yapıyorsun?
Çekme kardeşim, indir şu kamerayı.
Ne yapıyorsunuz?
Yapmayın beyefendi.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Görevimizi yapıyoruz beyefendi.
Göreviniz insanları rahatsız etmek mi?
Lamia Yılmaz'la ilgili haber hazırlıyoruz.
Ne haberi kardeşim? Bir olay mı var? Yoksa toplumu ilgilendiren bir durum mu var? Ne var? Bu kız artist değil, şarkıcı değil. Kim merak ediyor onu? Yapmayın lütfen. Kendi halinde insanları magazin malzemesi haline getirmeyin. Hayatımıza böyle teklifsiz girmeyin. Şu yaptığınız hem bize hem izleyenlerinize saygısızlık.
Evet, çok ayıp ediyorsunuz.
İnsanların nasıl zarar gördüğü umrunuzda değil. Kendi kendinize balonlar şişirip kendi kendinize patlatıyorsunuz. Hadi bakalım hadi. Hadi gidin buradan.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim hadi.
Rahat bırakın bizi.
Gidin yoksa şikayet edeceğim sizi.
Anladık basın özgürlüğü var da bizim özgürlüğümüz yok mu canım?
Sinirlenme, tamam, gittiler.
Allah Allah.
Kız evde yalnız mı acaba?
Bilmem. Çek bakalım.
Dur burada dur. Eve yaklaşma.
Bizi çekiyorlar Kenan Bey.
Yürü o zaman gidelim geri.
Kaçıyor. Kim bu be?
Plakasını alalım. Görüntü var nasıl olsa.
Dur, dur bakayım.
Paşazade geldi oğlum. Evdeki trafiğe bak ya. Kızda kesin haber var ha. Olay olacak oğlum, olay. Cemil Bey, bir fotoğraf çekebilir miyiz? Cemil Bey. Cemil Bey bir fotoğraf.
Allah kahretsin.
Cemil Bey.
Kim o?
Lamia aç, benim Cemil.
Cemil Bey?
İçerideymiş bak.
Gir içeri gir.
Ne oluyor?
Kamera var dışarıda.
Hala mı?
Makbule nerede?
Yok, onlar gittiler.
İsabet.
Cemil Bey ne oluyor?
Otur. Otursana. Efendim.
Ne işin var senin orada? Cevap ver! Niye oradasın? Ne istiyorsun ondan?
Şu an seninle konuşmak istemiyorum.
Bana bak. Lamia'dan uzak dur. Ondan uzak dur! Duydun mu? Beni anladın mı?
Kimdi?
Önemli bir şey değil.
Saib Paşa nerede?
Otelde.
Evlen benimle. Sana evlenme teklif ediyorum. Karım olmanı istiyorum Lamia.